Selamlar arkadaşlar. Şimdi bir abimiz var. Ben kendisini uzun bir süredir takip ediyorum. Hatta kanalını ilk açtığı zamanlardan beridir. Ara sıra videolarını izliyorum. Kendisi ilişkilerle ilgili konuşuyor ama e, hiç bilinen bir abi değil. Videoları da e, yani hiç keşfedilmiyor. E, böyle bir abimiz, e, uzun zamandır izliyorum kendisini. İyi içeriklerinin olduğunu düşünüyorum. Bu bölümde e, şeyle ilgili konuşmuş. İlişkide betalaşmakla ile ilgili konuşmuş. İlişkilerin bitme nedenlerinin başında gelen şey erkeğin ilişki içinde değişmesidir demiş. Ee, bu videoyu e, bu bölümde sizlerle analiz etmek istiyorum. Böyle e, bir abimiz neden hiç keşfedilmemiş bilmiyorum. Bence çok kaliteli videoları var, güzel videoları var. E, bu bölümde e, onu sizinle analiz etmek istiyorum. E, bakalım bizlere neler öğretecek. Hem bu şekilde kendisinin kanalına destek olmuş oluruz. Hazırsanız başlayalım.
Merhabalar gençler. Bakın, ilişkilerin bitmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi erkeğin değişmesidir. İşte o aşamada kadın der ki ben bunu ama böyle sevmedim
Çok şey konuşmuyor mu? Ee, hitabet yetenekleri çok şey değil mi? Suratındaki ifadeden tutun, elini kullanmasından tutun falan. Çok yani hitabet eğitimi almış gibi konuşuyor. Bu arada Andrew Tate işareti yapıyor bu şekilde sürekli. Acaba onu izliyor mu?
ki ben o baştaki erkeği sevdim der. Aslında o ilk baştaki erkeği sevmiş, onu tercih etmiş. Cinsel çekimi o erkeğe karşı hissetmiş. O erkeği karşısında göremediği zaman işte rahatsızlık duyuyor ve soğumaya başlıyor. Farz edin ki o erkek bir hayvanın teki. Arkadaşlar emin olun o kadın o zaman da bir hayvanı tercih etti. Ve gerçekten bazı erkekler hiç değişmiyor.
Evet.
O kadınlar o erkekleri bir türlü terk edemiyor. Takıntılı bir halde o erkekle devam ediyor. Sebebi ne sanıyorsunuz? Erkek çünkü değişmiyor. Asla o baştaki erkekten vazgeçmeyeceksiniz.
<laughs> Çok doğru ya. Çok iyi anlatmış yani. Helal olsun. Gerçekten çok çok güzel, çok doğru bir şekilde anlatmış. Kaybedenler Kulübü'nde bir tane klip vardı. Ee, onu sanırım daha önce paylaşmıştım daha önceki videolarımda. Ee, oturuyorlar Kaybeden Kulübü'nde, işte adamın bir tanesi e, şey diyor. E, kadınlar önce seni değiştirmeye çalışırlar. Ondan sonra e, değiştiremedikleri zaman da seni terk ederler mi? Tam olarak ne diyordu hatırlamıyorum ya. Kadınlar seni e, ha kadınlar seni sen yapan özelliklere aşık olurlar. Ondan sonra o özellikleri senden almaya ve seni değiştirmeye çalışırlar diye. Bunu yapacaklar arkadaşlar. Ama tıpkı abimizin söylediği gibi unutmayın. O kadın en başında sizi siz yapan o özelliklere aşık oldu ve o adamla birlikte oldu. Değişeceğiniz versiyonunuzu seçmedi. Ve o versiyonunuza dönüştüğü anda sizden soğuyacak, sizi istemeyecek. Kadın, birlikte olduğunuz kadın ilişkinizin başında nasıl bir erkekle birlikte olmayı seçmişse ve tercih ettiyse içinizdeki o erkeği her zaman korumanız lazım. Ha şimdi şöyle de bir şey var. Yani e, Hayat böyle sürekli değişen bir şey olduğu için, hayatın sürekli sezonları olduğu için hep aynı adam gibi olmanız imkansız. Yani yirmi bir yaşındaki adam gibi olman imkansız, tamam mı? Yani o zamanlar kadınla tanıştığında barlardan gece kulüplerine akan hızlı hayatı olan bir adam olabilirsin. Ama hayatın süreci seni alıp böyle işte dokuz beş işine giden gelen bir adama dönüştürmüş olabilir. Yani tam anlamıyla kelimesi kelimesine o zamanki adam olarak kalamazsın. Ama içinde o adamın, o adamdan bir parçayı her zaman taşımaya devam etmen gerekiyor ki ilişkin e, iyi bir şekilde devam edebilsin.
Ve işte bu aşamada bakın bilmelisiniz. Değişmeye başladığınız zaman kadın diyor ki ben bunu sevmedim ki diyor. Ben o baştaki diyor erkeği istiyorum diyor.
Evet.
Ben diyor bununla mı evleneceğim diyor. Ben çocuklarımı buna mı emanet edeceğim diyor. Benim hayatımı diyor bu mu diyor güvende tutacak diyor. Ben buna nasıl güveneyim? Değişti diyor. Bu aslında da çakma bir erkekmiş deyiveriyor. Ondan sonra da sizi terk etme
Çok güzel anlatmıyor ama ben bu abimizin içeriklerini çok beğeniyorum. E, bu video bittikten sonra YouTube kanalının linkini videonun altına koyacağım. Kendisini de takip etmenizi tavsiye ediyorum.
sürecine giriyor. Bir bakıyorsunuz ilişkide değişmeler başlamış. Ayrıl barış ilişkisine dönmüş, kaçan kovalanıra dönmüş. Size hep geri dönüyor. İşte bu aşamada da bir gerçeği fark edin. O aşama artık o ilişkinin bitmeye başlama süreci. Kadın ilişkiyi işte böyle bitiriyor. İlişki içerisinde ve bunu yaparken aynı zamanda sizinle vakit geçiriyor. Size kendisine güzel vakit geçirtiyor. İlginizi sömürmeye devam ediyor.
Evet.
Çabanızı sömürüyor.
Evet.
Yarattığınız katma değeri sömürüyor. Bir yandan da kafasında sizi bitiriyor.
Evet.
Arkadaşlar bu süreç nedir aslında biliyor musunuz? Ben bundan daha iyisini hak ettim dediği an.
Evet.
Arkadaşlar ya yedek biri var. Bir yandan sizinle, bir yandan onunla. Onu deniyor. Acaba buna yatırım yaptığıma değer mi diyor. Bunun ortaya koyduğu katma değer bununkinden daha yüksek olacak mı diyor. Bunu hesaplıyor. Bir yandan da haliyle bu erkeğe yatırım yapılır mı diyor. Eğer ki o erkeğe yatırım yapılacaksa zaten sizi terk edecek. Gel git akıllı bir ilişkiye dönüştüğü zaman bunu doğrudan hesaplamanız lazım. Çünkü bu kadının ilişkiyi bitirme süreci. Hani bazıları
Burada bakın abimiz bayağı bildiğiniz Red Pill'in e, şey e, daldan dala atlama dinamiğini anlatıyor. Yani kadın bir erkeği tamamen ezip geçmeden o erkeğin terk edilmeye değer bir erkek olduğuna karar vermeden ve ondan daha iyisini bulduğundan emin olmadan o erkeği bırakıp gitmiyor. Yani eğer sizi terk ediyorsa bir kadın, bunu bilin ki siz o kadının size aşık olduğu ve sizinle birlikte olma seçimini yaptığı erkekten daha güçsüz, daha zayıf, daha itici ve daha muhtaç bir versiyonunuza dönüştüğünüz içindir. O yüzden sizi terk ediyordur. Ve bu süreçte kadın sizi e, dener. O adam olacak mısınız diye dener. Olmadığınız takdirde size daha da, daha da aşık olur. Çünkü sizin o erkek olduğunuza, o hipergamisini tatmin eden o güçlü erkek olduğunuzdan emin olur. O zaman size daha çok bağlanır. Ama bu testlerden, shit test deriz biz buna bizim camiamızda. Ne kadar kalırsanız o zaman o kadının o hipergamik dürtülerini o kadar kaşımaya başlarsınız ve e, arkadaşlar günün sonunda kadın sizden ayrılır. Ha, her kadın aynı tepkiyi vermez. Bazı kadın anında sizi boynuzlamaya başlar. Bazı kadın sizi boynuzlamaz ama erkek arkadaşlar biriktirir. Uydu erkek uydusunda erkekler dolandırmaya başlar. Bazı kadın bunu yapmaz, dırdır şamata ile sizin başınızı yer. Ama durumunuz kronikleştiği sürece arkadaşlar her kadın sizi mutlaka mutlaka ayrılacaktır sizden.
Diyor ya, ya kadınlar çok kolay ayrılıyor be, sonra bir başkasına gidiyor diye. Arkadaşlar o kadın zaten sizinle ilişki içerisindeyken bitirmeye başladı sizi.
Çok doğru söyledi. Bak burası da çok doğru bir nokta. Ben bunu kendi hayatımdaki örneklerden de anlattım. Ee, kadınlar arkadaşlar sizden bam diye ayrılmıyorlar. Ee, bunun sebebi de bazı kadınların evrimsel süreçte geliştirdikleri dürtülerle alakalı. Bir kadının sizden ayrılması demek direkt, sizden ayrılması demek ölüm demek. O yüzden sizden ayrılmadan önce sizi değiştirebileceği erkek modelini ayarlamaya çalışıyor. Ya da sizden ayrılacağı zaman o ayrılık acısını önce içinde yaşıyor. Sizinle birlikteyken sizden ayrılıyor. Sizinle birlikteyken o ayrılık sürecini yaşıyor, kendisini maddi manevi her anlamda ayrılığa hazırlıyor ve ayrılığın sonuçlarının kendisini en az etkileyebileceği koşulları oluşturana kadar sizinle kalmaya devam ediyor. En sonunda her şey bittiğinde bam diye sizden ayrılıyor abi. Siz de neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Ya ve böyle e, sütten çıkmış, yani şeyden çıkmışa benziyorsunuz. Artık o deyimin adını unuttum. Ama e, birçok erkek e, o kadınların kendisini hala kendisini artık sevmediğini idrak edemiyor. Hatta Rollo Tomassi bunu altıncı Demirden kuralında açıklamıştır. Onun da bir okumasını yapmıştık geçen canlı yayınlarda. Kadınlar sizi sizin onlardan istediğiniz ve beklediğiniz şekilde sevmeye muktedir değillerdir. Bu yüzden e, birçok erkek, bir kadın geliyor kendilerinden betalaşıyorlar ilişkide. Kadın ayrılıyor kendilerinden, ben seni artık sevmiyorum, senden artık hoşlanmıyorum. Kadın gerçekten doğruyu söylüyor. Sizi artık sevmiyor. Çünkü bütün bu süreç boyunca sizden ayrıldı, kafasında bitirdi. Ama siz onun böyle e, bu durumun böyle olduğunu anlayamıyorsunuz. Çünkü e, kadının sevme şekliyle erkeğin sevme şekli farklı. Kadın opportunist sever ama erkekse idealist sever. O yüzden idealist seven erkekler opportunist seven kadınların e, sevgiyi bitirdikleri zaman bunu nasıl yapabildiklerini anlayamıyorlar. Ama burayı anlamanız çok önemli.
Ve bunu yaparken de çatır çatır yedi, sömürdü sizi.
Evet.
Ve kadın gerçekten bitirirken bu kadar da aynı zamanda sömürücüdür. Kadın bitirdiği erkeğe herhangi bir şekilde acımaz. Zaten kadın sömürüsü erkek sömürüsü gibi değildir. Erkek kadının bedenini sömürür, o kadar. Kadın öyle değildir.
Evet.
Erkeğin bedenini sömürür, çabasını sömürür, sevgisini sömürür. Ortaya koyduğu katma değer var ya, bunu sömürür. Kadın erkeği her şekilde sömürür. Üstüne bir de derler ki erkeklerin derdi kullanmak ve atmak. Ama kullananın da kralı kadındır. Arkadaşlar o aşamada yapılan şeyin bir başka özelliği var. Çok dikkat edin. Pek çok erkek bu aşamada özellikle çok vericileşiyor. Sırf o ilişkiyi ayakta tutabilmek için. O kadın o aşamada ben bundan daha iyisini bulabilirim be deyip
Çok doğru. Burada da erkeklerin yaptığı hatalardan bir tanesi, kadın geldiğinde artık seni s-, e, sevmiyorum, artık eskisi gibi değil, artık sana olan hislerimi, o kelebekleri kaybettim dediğinde erkeğin yapmaya çalıştığı şey genellikle daha fazla çalışarak, daha fazla çabalayarak, daha fazla ilgi, enerji, zaman, alaka her şeyi ödeyerek, ki zaten en başında betalaşmasının sebebi buydu ve daha fazla çalışarak, çabalayarak, o arzunun pazarlığını yapmaya çalışarak o ilişkiyi geri toplamaya çalışır. Ama siz bunu yaptığınız sürece kadın sizi neden terk etmesi gerektiğini daha da pekiştirir ve sizi daha hızlı bir şekilde terk eder arkadaşlar. Bu yüzden bir kadın size bu şekilde geldiği zaman yapmanız gereken ilk şey hemen kendinizi geri çekmek. Bırakın arkadaşlar, ona neyi kaybedecek üzere olduğunu gösterin. İlginizi, alakanızı, enerjinizi geri çekerek. Eğer onu kovalarsanız gitmesin diye her şey daha kötü olur.
kafasında sizi niye bitiriyor? Ama gerçekten ikinci bir erkek var ama başka bir erkeği bulmayı karar verdi. Yani bir başka erkeği aslında ya tercih etti ya da tercih etmeye, öyle bir erkek bulmaya karar verdi. O aşamaya kadar sadece sizi hem emeğinizle, hem vaktinizle, hem sevginizle, hem yarattığınız katma değerle sömürecek.
Evet.
Bir yandan da sizin yerinize bir başka alfa olacak. Yani başka bir erkeği size tercih etti veya edecek. Bakın bu olay kaza değil. Bu olay hata değil. Bu olay bilinçli yapılan bir şey. Bu yüzden o ilişkiyi kurtarmaya çalışmayın. O kız defolsun gitsin.
Evet.
İşte bu aşamada Zeigarnik etkisi var ya. Hani devamlı sizi vericileştiren şey aynı etki. Ve bu aşamada kadın sizi bitirdiği zaman aynı zamanda bu etkiyi yaşamayacak. Bu yüzden bu belirtileri görün, başınıza geleceği bilin, terk edilmeyin. Terk edin.
Evet. Evet.
Çünkü o kadın başka bir erkeği size tercih etmek üzere ve size vuracak tekmeyi.
Evet.
Ve bir başka erkekle devam edecek.
Evet.
Muhtemelen emin olun. O erkek çoktan zaten vardı.
Evet.
Yani sizden sonra bir anda aman Allah'ım ne hoş bir erkek
O erkek olmayabilir. Ee, yani o erkekle bir ilişkisi olmayabilir. Ama olmasa bile o ya o erkeği gözüne kestirmiştir ya da başka bir erkekle olmak istemiştir. Artık kafasındaki arzu, hayalleri başka bir erkekle yanıp tutuşmaya başlamıştır. Yani ne açıdan bakarsanız bakın bir ihanet yani.
dediği bir erkek çıkmadı karşısına. O erkek zaten çoktan çıkmıştı. İkinizi birden idare
Ama genellikle böyle oluyor. Evet. Birçok erkek e, bana geliyorlar, soruyorlar. Abi şu kızla birlikteydim, benden ayrıldı. İki hafta sonra başka bir erkekle birlikte oldu. <laughs> Kardeşim iki haftada başka birisiyle birlikte olmadı. Muhtemelen senden ayrılmadan önce o çocuğu hazırlıyordu.
ediyordu. Öyle de bir şeytanlık içindeydi. Ama aynı zamanda mazlumu oynuyordu.
Evet.
Bakın öyle erkekler biliyorum ki, öyle erkekler biliyorum ki hastalıklı. Birlikte oldukları kadınlar gerçekten o erkekleri takıntılı bir biçimde bırakamıyorlar. Sebebi o erkeklerin hiçbirinin değişmemesi. Çünkü değiştikleri zaman
Evet. Çok doğru. Harbiden böyle. Ee, bu dışarıda bakıyorsun iyi çocuk kötü çocuk eğilimine yöne, e, durumundan bahsediyor şu an. Dışarıdan bakıyorsun abi. Ya adam karısını mutlu etmek için kırk takla atmaya çalışıyor. Kadın bir türlü mutlu olmuyor. Ee, ayrılıyor gidiyor ama bakıyorsun başka bir adama, ulan adam uyuşturucu bağımlısı, façalar akıyor, leşi meşi var, hapishaneye girip çıkmış ama kadın adama kul köpek olmuş. Yani e, böyle şeyler, vakalar var ya da illa bu kadar uç noktalarda bir erkek olmasına gerek yok ama gerçekten barzo olsun. Gerçekten yani e, şey, adamın dediği gibi yani bir adam olsun ama yine de o kadınlar o adamla kalıyor. Çünkü o adam kendisi otantik bir şekilde erkekliğini yaşıyor. Diğer adam ise erkekliğini o kadınla birlikte olmak üzerine inşa etmiş durumda. O kadının onayıyla yaşıyor. O yüzden o iyi çocuk terk edilirken kötü çocuk peşinden koşulan adam oluyor.
başlarına gelecekleri biliyorlar. Hani o olay var ya, ya ben bunu aslında e, iyi davranayım, ya bizim ilişkimiz aslında yürüyor, bu ilişki toparlanabilir, aslında bu ilişki devam etmeli dediğiniz yer.
Evet.
Bakın eğer ki aklınızdan zaten
Asla bir ilişkiyi toplamaya, e, o ilişkiyi hani ben onu düzeltebilirim, ilişkimizi toplayabilirim, daha fazla çaba harcamam. Hayır, asla böyle bir şey yapmayın. Bir kadın size gelip ben artık bu ilişkiden mutlu değilim, ben artık senden mutlu değilim dediğini dediği andan itibaren kendinizi geri çekiyorsunuz. O, o ilişkiye karşı memnuniyetsizliğini belirtti. Gelip size sizinle olduğu için ne kadar şanslı olduğunu, o aptalca laflar ağzından çıktığı için ne kadar kötü hissettiğini gelip kendisi söyleyecek ya da o ilişki bitecek artık. Asla o ilişkiyi düzeltmek için çabalamayın.
böyle bir şey geçtiyse bilin, öyle bir ilişki içindesiniz zaten.
Evet.
O ilişki zaten hastalıklı. O ilişkiyi kurtarmaya çalışmayın zaten.
Evet. Evet.
Bunu kadınlar da çok yapıyor erkeklere. Özellikle de erkekleri takıntılı bir hale getirmek için yapıyorlar bunu.
Evet.
Kadın o kadar manipülatiftir ki özellikle erkekleri kendilerine takıntılı hale getirmek için inanılmaz derecede toksikleşebilirler.
Evet.
Özellikle öyle bir kadın için zaten ilişki kurtarmaya kalkıp
Kadınların karanlık yanlarını çok güzel anlatmış.
ardından değişmeye kalkmayın.
Evet.
Kadın zaten bunu görmek istiyor. Anlıyor musunuz? Bunu görmek istiyor. Lan diyor ben bunu değiştirdim diyor. Lan erkek sanmıştım diyor. Bir çektim düştü dibe indi. Lan bu çakma bir alfaymış, maskülen falan değilmiş. Lan ben bununla mı ay evleneceğim? Lan ben kendimi buna mı bağlayacağım? Lan ben bununla mı çocuk büyüteceğim? Ben evlatlarımı buna mı emanet edeceğim? Değişti. Aslında bu öyle biri değilmiş. O baştaki erkek gitti. Bir daha gelmesin geri. Ki bu aşamada emin olun çocuklar sadece bahanedir. Kadın aslında çocuklarını da değil kendini düşünür. Kendisi için en iyi seçimi yaptığı zaman aslında çocuklarının da iyi şartlarda zaten büyüyeceğini bilir. Aslında çocuklarını düşünmez kadın. Kendini düşünür. Kendisi için uygun şartlar zaten çocuklarına da uygun gelecektir. Çocuklarını bahane edip eğer ki sizinle bir araya soğukluk koymak, efendim e, ayrıl barış yapmak, kaçan kovalanır ilişkisi falan veyahut sizi ertelemeye başladığında kısacası çocuklarını, annesini bilmem ne zıkkımını bahane etmeye başlarsa bilin. Aslında onların hepsi çocukları dahil bahanedir. Konu tamamıyla
Bu sadece çocuklarla ilgili değil, herhangi bir şey için geçerli arkadaşlar. Yok sınavım var, yok onu çalışmam lazım, yok bunu yapmam lazım, yok o şu bu bu. Bir kadın size karşı ilgisi olmadığı zaman bu ilgisine yönelik bir sürü bahaneyle gelecektir ve bu bahaneler gerçekten doğru da olabilir bu arada. Yani belki de gerçekten size salladığı saçma sapan bahaneler ve belki de gerçekten doğru, kızın yani haklı şeyleri var. Önemli değil. Önemli olan bir bahanesinin olması. Çünkü bir bahane sunması arzusunun yeterli, ilgisinin yeterli olmadığını gösteriyor. Ve ilgisi ve arzusu yeterli olmayan bir kadınla zaman kaybetmemelisiniz arkadaşlar. Size bahanesi olan, sizinle buluşmak için, sizinle buluşmayı ertelemek için bahanesi olan kadınlarla kalmayı her tercih ettiğinizde sizinle buluşabilmek için dağlar, bayırlar, çayırlar aşacak kadar size arzu duyan kadınlarla yaşayabileceğiniz ilişkilerden çalıyorsunuz arkadaşlar.
kendi ihtiyaçları ve beklentileri ve dahası kendi hastalıklı psikolojileridir. Konu doğrudan kadının kendisi. Anlıyor musunuz? Yoksa o kadın o çocukları size nasıl alıştırır biliyor musunuz? Gerçekten yaparlar. Kadın bir kendini bir erkeğe ait hissetsin, bir o erkeğin olmaya karar versin. Çocukları dahil kimse de giremez araya. Yani o friend zone'u, friend zone'u geçtim. Kadının çocukları bile giremez araya.
O kadın o çocukları o adama alıştırır çünkü.
Aynen öyle.
Anlıyor musunuz arkadaşlar?
Burada hocamız gerçek arzunun öneminden bahsediyor. Bir kadın size gerçek arzu duyduğu an arkadaşlar gerçekten, e, asla yapmayacaklarını düşündükleri ve sizin de asla yapmayacağını, e, yapacağını hayal dahi etmediğiniz şeyleri yapıyorlar arkadaşlar. Çünkü gerçek arzu için, ya bir kadın için bir erkeğe gerçek arzu duymak çok zor. Böyle erkek yok yani. O yüzden böyle bu kendilerini o hisleri hissettiren bir erkekle karşılaştıkları zaman harbiden bunları yapıyorlar arkadaşlar.
Konu doğrudan kadının kendisi. Ve değişmeyin. Çünkü o kadın aynı zamanda değiştiğinizi görmek istiyor.
Evet.
Bunu yapamadığı sürece sizi bırakamıyor. Neden? Çünkü hastalıklı bir psikoloji. Hastalıklı bir psikoloji olduğu için zaten böyle takıntılı davranıyor. Hastalıklı bir psikoloji olmasa zaten bırakıp gidecek seni. Bu sefer Zeigarnik etkisini sen yaşayacaksın. Sen mahvolacaksın. Kadınlar işte bu yüzden erkekleri terk ettiklerinde bu Zeigarnik etkisini yaşamıyor. Çünkü çoktan kafasında erkeği zaten bitirmiş oluyor.
Evet.
Bir başka erkeğe kendini ait hissetmeye başladığı zaman seni bırakıyor gidiyor.
Evet.
Ondan sonra da zaten neden yaşasın bu etkiyi? Sen yaşayacaksın o etkiyi. Niye izin veriyorsun? Ayrıca bir de başka bir konu var. Alfa erkek yetiştirme konusunda sevgilini nasıl koruyacaksın? Sevgilinin için nasıl
Abi çok güzel konuşmuyor mu ya? Harbiden yani bu adam bir hitabet eğitimi falan almış olsa gerek. Konuştuğu andan, e, konuştuğu videonun başladığı andan itibaren bir kere takılmadı ya. Bir kere böyle kemküm etmedi. Harbiden her şeyi böyle teker teker tane tane konuştu. Helal olsun yani. Bayılıyorum bu adamın konuşma, e, yeteneklerine.
kavga edeceksin falan. Arkadaşlar emin olun. Ee, hemen hemen hiçbir kız için aslında kavga etmek zorunda kalmıyoruz. Eğer ki kavga etmek zorunda kalırsanız sebebi büyük bir ihtimalle o kızın kendisidir. Sen fark etmemişsindir ama muhakkak çok flörtöz bir kızdır.
Fark etmemişimdir.
Bir şekilde bakmıştır,
Bu abimiz Egeli olabilir. Ege taraflarından olduğunu düşünüyorum. Fark etmemişindir.
etmiştir, bir erkeğin dikkatini çekmiştir. Aa demişlerdir şu çocuğun masasındaki kız oynak bir kız. Ya ben şunu alayım şu çocuğun yanından da biraz oynatayım şu kızı demiştir. Zaten o kız için kavga etmeyeceksin. Daha bırak götürsünler. Görüntülü konuşma mı yapıyorsun böyle saçma sapan şeyler oluşmaya başladığı zaman? Kusura bakma güzelim diyeceksin. Zaten bu friendzone'lar, erkek arkadaşlar, gel git ilişkileri, ertelendiğin türlü türlü bahanelerle geçiştirildiğin zamanlar. Diyeceksin ki bak hani seninle uzun bir ilişkimiz oldu. Gerçekten çok şey paylaştık ve yaşadık. Bu belirsizlikler benim artık çok dikkatimi çekmeye başladı. Önceden böyle değildi bizim ilişkimiz diyeceksin. Doğrudan karşı tarafa yıkma. Hatayı biraz da kendin üstlen ve hatayı paylaştır. Suçlayıcı da olma bunları konuşurken. Ve ardından da hani e, sevgilim beni bırakmaz sanıyordum ama artık şüpheliyim. Bu durum beni üzüyor. Bu gel gitle, bu ayrıl barışla e, bu ilişki zaten nasıl yürüyebilir ki dersin ve ardından karşı tarafa o sinyali verirsin. <laughs> Yapıyorsa zaten seni gözden çıkardı demektir.
Evet.
Bay bay demen gerekecektir. Anlıyor musun? Ve sevgilini bırakıp gitmekten de çekinme. Onu nasıl bulduysan bir başkasını da bulacaksın.
Evet.
Eğer ki bunu yapamıyor da takıntılı bir hale gelip özellikle ona daha da fazla böyle hamle yapıyorsan takıntılı bir biçimde, o zaman da bil.
Çok doğru.
Hastalıklı ilişkilerin içinden çıkamıyorsun. Toksik kadınları
Burada, burada bir kelime hatası yapmış ilk defa.
bırakamıyorsun. Çok yanlış bir yoldasın. Çünkü toksik bir insansan işte o zaman sağlıklı ilişkiler kuracağın kadınlara ulaşamayacaksın. Çünkü hep hastalıklı ilişkilerin kısır döngüleri içerisinde dönüp duracaksın. Ve bu döngüyü kıramayacaksın.
Evet.
Daha iyi bir kadınla tanışabilmek şansını elde edemeyeceksin. İşte bu nedenle aynı zamanda kendini bulacaksın ve bulduğun kendin var ya ki kişiliğini oluşturacaksın. Kendini geliştirip ben buyum diyeceksin ve onu hiçbir kadının değiştirmesine izin vermeyeceksin. Zaman içerisinde olgunlaşmak ayrıdır.
Evet.
Olgunlaştığında gelişirsin, bu bir süreçtir. Ama bir kadın için eğer değişmeye kalkarsan işte orada bitti.
Çok doğru. Helal olsun hocam yani gerçekten. Çok doğru. Bir kadın için asla değişmeyin arkadaşlar. Maalesef çoğunuzun hatası bu. Bütün kişiliğinizi, bütün karakterinizi, bütün benliğinizi o kadın benimle birlikte olmak ister. Beni seçer, beni tercih eder ve sonsuza dek mutlu yaşarız. Aynı yastıkta kocarız. Hayallerimiz gerçekleşir. Bakkal amcayla Ayşe teyze çıkar, şarkı söyler. Leylekler ötmeye başlar. E, bütün mahalle bir müzikale dönüşür şeklinde bir hayal yaşamak için kullanıyorsunuz arkadaşlar. Böyle olmaz. Bu şekilde daha da iticileşirsiniz. Onun yerine önce siz kim olmak istediğinizi belirleyeceksiniz. Kim olabileceğinizin farkına varacaksınız ve o, o, o insana istikrarlı adımlarla dönüşeceksiniz. Ve eğer birlikte olduğunuz kadın dönüştüğünüz kişiyi beğenmiyor mu? Güle güle. Ya da e, o, o süreç içerisinde olduğunuz kişiden şikayet ediyor mu? Güle güle. Siz, sizi arkadaşlar, siz, sizin kim olduğunuz, benliğiniz, birlikte olduğunuz kadından daha önemli. Önce sizsiniz arkadaşlar. Sonra o kadın.
Aynen başında söylediğim gibi. Ya bu böyle değildi. Ben bunu erkek sandım, alfam yaptım. Kendimi buna mı bağladım? Lan çektim düştü. Ben istedim değişti. Bu nasıl bir erkek deyiverecek. Sonra da meşhur Zeigarnik ilişkisi süreci başlayacak. Haliyle başka bir erkek, başka bir erkek tercihi haliyle. Şunu sakın unutma. Bu şey tercihtir. Hiç kimse bir erkekle duygusal bir şeyler e, hata anlamında yaşamaz. Bunlar bile bile yapılır.
Evet.
İsteyerek yapılır.
İşte aşkım yanlışlıkla hata yaptım. İşte Berkcan'ın sikinin üstüne düştüm, muza kaydım, muz kabuğuna kaydım. <laughs> Böyle olmaz arkadaşlar yani. Eğer bir kadın size herhangi bir şekilde aldatıyorsa, fiziksel ya da duygusal aldatmak istedi. Bunun uzun zamandır hayalini kurdu, bunu planladı, bununla ilgili adımlar yaptı, kendisini hazırladı, vücudunu temizledi, kıllarını aldı, ortam ayarladı. E, hepsini kendisi ayarladı arkadaşlar.
Sonra hiç kimse bir erkekle e, ama bir anda oldu deyip öpüşmez. Orasını burasını elletmez.
Evet.
İlişki durumunu belli etmek anlamında hiçbir kız bir erkeğe kendini teşhir etmez.
Evet.
Bir anlık bir hatayla hiçbir kız bir erkeğin evine gitmez veyahut o erkekle bir otel odasına çıkmaz, biraz içmez, eğlenmez, ufaktan ufağa yiyişmez, ardından bir ön sevişmeye geçip ardından bütün üstündeki her şeyi çıkarıp o yatağa uzanıp hiçbir kadın bir anlık hatayla bana ne istersen yap demez.
Çok doğru. Evet.
Hiçbir
Evet arkadaşlar, bu, eee, bir hatayla yapılan şeyler değil. Kadınlar aldattıklarında genelde böyle söylüyorlar ama unutmayın ki bunu istedi. İstediği için yaptı.
Bir kadın o şehvet içerisinde bir anlık hatayla feryat figan salya sümük şehvetten o yatakları parçalamaz.
<chuckles> Hocamız çok güzel anlatmış.
Bunlar hep bilerek ve istenerek yapılan şeylerdir. Ve işte bu işin sürecinin sonunda senin bitişin ve en önemlisi muhtemelen haleti ruhiyenin çöküşü başlar. Kesinlikle. Ne değişiyoruz? Ne de manipülasyona izin veriyoruz. Zaten manipülasyonu görmen yetecek. Hemen tavrını koyacaksın. Şahsen ben seni manipüle etsem, hani e, manipülasyonla sana geldiğimde beni manipülasyonla göndereceğini bilirim. Hani bu yanlıştır. Kendi ilişkimi kendim sabote etmiş olurum. Ben de böyle bir ilişki içinde olmak istemiyorum demen lazım ki o ilişkinin bitmek üzere olduğunu anlasın. Ve terk etmen gereken yerde terk et. Terk edilmenin acısı daha fazladır. Terk edilen çeker esas bu işin acısını. Terk eden değil, bunu sakın unutmayın.
Evet.
Haliyle Zeigarnik süreci mi? Vıt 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 konuşup konuşup duruyorlar. O zaman sen yaşama kardeşim. O yaşasın o süreci. Aksi takdirde o e, olmak istediğin gerçek erkeği olamayacaksın. Kişiliğini oluştur, kendini inşa et, ben buyum de ve onun değişmesine izin verme. Sadece olgunlaş, geliş. Olgunlaşmak ayrıdır. Bir kadın için değişmek çok ayrı. İşte bu da kişiliksizliktir. Ve bir kadın kendini kişiliksiz bir erkeğe bağlamaz. Onu sadece friendzone'da sümür, sömürür. Evet gençler, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum. Her zaman
Çok güzel bir video. Yani helal olsun. Hocamıza teşekkür ediyoruz böyle bir video yaptığı için arkadaşlar. Kendisinin kanalını lütfen takip etmeyi unutmayın. Kanalın adı Erkeğin Gelişim Süreci ve İlişkiler. Ee, mutlaka takip edin. Yani çok güzel bir videoydu. Harbiden helal olsun. Evet, bu videodan öğreneceğiniz şeyler arkadaşlar, bir ilişki içinde değişmeyin. Bir kadın için değişmeyin. De, değişecekseniz olgunlaşma amacıyla değişin. Olgunlaşma süreci içerisinde değişebilirsiniz. Yani ben şu an olduğum Zafer'le beş yıl sonrasında aynı Zafer olmayacağım. Ya, e, inşallah olmam çünkü yani daha gencim aynı zamanda ve hayattan olgunlaşıp öğrenecek şeylerim var. Ama değişirsem bile bunu, e, evliliğimi tutabilmek için ya da o benden, karım benden değişmemi istiyor diye değil, hayatın süreci beni olgunlaştırdığı için değişmiş olacağım. Çoğunuz ilişkileriniz bitiyor, kadın sizden ayrılıyor ya da aldatılıyorsunuz çünkü ilişki içinde değişiyorsunuz ve en kötüsü hocamızın da dediği gibi siz bütün karakterinizi, bütün kişiliğinizi, bütün benliğinizi o kadının istekleri üzerinde oluşturuyorsunuz. Yani kişiliksizsiniz. Bu yüzden aslında bütün başını, başınıza bütün bunlar geliyor. Bu yüzden ilişki içerisinde asla değişmeyin arkadaşlar. Evet, bu bölümü izlediğiniz için teşekkürler. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.